Herkese kolay gelsin. Usta arıcılarımız da bilir bu sistemi. Bu sistemi anlatmak istiyorum. Gerçekten de çok önemli bilgiler var. Bunları bir değerlendirelim istiyorum. Arkadaşlar, bu katı indireceğim. Arkadaşlar, katımız doldu. Ana ızgaraya atacağız. Bal akımına giriyoruz. Bal akımına girer girmez bölmelerimizi yapıyoruz. Bölmelerimizi nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar, katımızı atmak üzere hazırlandık. Ana ızgarayı koyacağız. Katımızı koyacağız. Anlatmıştık zaten. Arımız 20 çıtaya geldiğinde ana ızgarayı atıp üstteki arıyı önüne silkeleyip arımızı kata çıkardıktan sonra bal akımı başlar başlamaz bölmemizi alıyoruz. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bal döneminde bölme mi olur? Oluyor arkadaşlar. Denedik. 4-5 senedir, 6 senedir deniyoruz, oluyor. Bal verimini de yüksek alıyoruz. Çünkü biz bal döneminde altta işçi arıları, tüketici arıları alıp bir kovana koyuyoruz. Şimdi onu kısaca anlatayım. Uygulamalı olarak anlatayım ki arkadaşlarımız anlasın inşallah. Arkadaşlar, katımızı üstten indirdik aşağıya. İndirdikten sonra yanımıza bir kovana getiriyoruz. Arkadaşlar, buradan bir tane ballı polenli çıta. Alt kattayız. Üste katı indirdik. Bir ballı polenli aldık. İki çıta. Biri ballı, biri polenli. Arkadaşlar, iki tane çıta alıyoruz. Böyle full günlüklü olan, böyle lavralı olan, üzerinde genç nüfusu olan bir çıta aldık. Bir tane daha aldık. İki çıta. Yani biz bu kovandan 4 çıta çektik. 4 çıta çektiğimiz ikisi günlüklü, üzerinde genç nüfusu olan, bir tane ballı, bir tane de polenli aldık, kovana koyuyoruz. Arkadaşlar, o 4 çıtayı buraya koyduktan sonra arkadaşlar 4 çıta kabartılmış çıta getiriyoruz. Aldığımızın yerine vereceğiz. Onun öbürünü de sonra anlatacağım. Arkadaşlar, burayı açtık.
Şuradan 2 numara düşünün. Bu birinci çıta. 2 numaraya bir tane ham koyduk. 3, 4'e bir tane koyduk. Pardon, ham dedim, ham değil, kabartılmış. 4 numaraya koyduk. Bir tane 7 numaraya koyduk. Bir tane de 9 numaraya koyduk. Bunlar kabartılmış çıta. Biz bu uygulamada, bu kovanda, bala giden kovanda 3 tane bölme alacağız. Biz şimdi burada 4 tane çıta çektik. O 4 çıtanın yerine 2 numara, 4 numara, 7 numara, 9 numaraya kabartılmış çıta koyduk. Koyduktan sonra gene ana ızgaramızı koyup bu şekil katımızı üste indiriyoruz. Çünkü yukarıda arımız var. Arkadaşlar bölme yaptığımız kovan bu. 4 çıta çektik. Bunu da izah edeyim. Arkadaşlar biri ballı, biri polenli, 2 tane günlüklü genç nüfus üzerinde olan. Arkadaşlar ballıyı buraya koyduk. 2 tane genç nüfusu da buraya koyduk. Genç lavra üzerinde genç nüfusu olan. Burada işçi arı çektik. Bunu alt kata çekmiştik. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar bu yan tarafa, buraya yemlik. Eğer sağda çalışıyorsanız sağ tarafa yemlik. Yemliğin içine pudra şekeri, yani fondon şekeri olur. Kendi ballı yaptığınız da olur. Buraya koyduktan sonra, yemliğe koyduktan sonra bunu yanaştırdık. Arkadaşlar buraya da strafımızı koyduk. Tahta koyduk. Bu aramızı alıyoruz, uzağa götürmüyoruz. Kendi aralığımızda 10 metre, 20 metre bir yere koyuyoruz. Çünkü neden bu kovanı oraya götürüyoruz? Buradaki tarlacılar bal kovanına geri dönüş yapsın diye. Burada işçi arılar kalacak, tüketiciler kalacak burada. Ben bu işlemi yaptığımda tabii ki bal verimi artacaktır. Kesinlikle artacaktır. %50, %60 bal verimi artacak. Eğer bu kovanda, bal kovanında 30 kilo bal alıyorsa otomatik 50'ye çıkarırsınız rahatlıkla. Arkadaş bu birinci uygulamamız. Bunu indiriyorum buraya, kafanız karışmasın. Burada bir bölmemiz oldu. Yan tarafta. Arkadaşlar bunu ayın birinde yaptık. Ayın birinde yaptıysak bal akımı zamanında ayın birinde yaptık. Aynı uygulamayı 6'sında da yapıyoruz. Aynı uygulamayı 11'inde de yapıyoruz. Yani bu sistem böyle güzel bal verimi alınabiliyor. Biz 1, 6, 11 yani 3 hafta boyunca burada tüketici arıları alıp kendimize bölme. Eğer elinizde hazır bir ana varsa yaptığınız bölmeye verebilirsiniz. Eğer elinizde hazır bir paket arı yoksa kendi anasını çıkarabilir. Yalnız 5. günde ne olursa olsun kapalı memeyi bozmak şartıyla. Kapalı memeyi bozduktan sonra Üzerini kapatıp yemliğini koyup yemliğin içine pudra şekeri, fondon şekeri olur. Doldurup onu kapatıp bir ay önünde bile geçmeyiniz. Bu ballı kovanda biz 3 tane bölme aldığımızda ya zaten arı bizde bal yapım şeyi 15 gündür veya 10 gündür veya 21 gündür. Biz alt katta işçi arıları çekip 3 bölme alıp kendimize 3 tane ana elde ediyoruz. 3 tane kovan elde ediyoruz. O şekilde devam edeceğiz. İkincisi, katımızı tekrar geri koyduk. Bal verimi bitti. Balımızı alıyoruz. Bu 3 tane bölmemiz burada kendine bal da yapıyor. O sıra kendine poleni de getiriyor. O tabii o nüfusu da artıyor onun. Zamanla balı kovanına geldik, balımızı alıyoruz. Arkadaşlar, balımızı aldıktan sonra bu kovanda balı aldıktan sonra buradaki kapalı yavruları kademeli kademeli sistemde bu bölmelere veriyoruz. Birer hafta arayla her hafta bir tane kapalı, arısız olarak o bizim bölmelere veriyoruz. En son burada az bir arı kalır. Zaten bir avuç arı kalır. Arkadaşlar, biz genç analarla çalışıyoruz. Yaşlı anayla hiç çalışmıyoruz. Bir sezon. Arkadaşlar, kalan bu bir avuç anayı da anayı ihmal edin. Kalan arıları da kademeli kademeli sistemde o kovanların önüne silkeleme yapınız. Arkadaşlar, o hareketi yaptığınızda o arada 4 çıta böldüğünüz o arı 10 çıtaya gelecek. 10 çıtaya. Kışın o arı 10 çıtaya girdiğinde ilkbahara Allah'ın izniyle 7-8 çıta, 7 çıta, 8 çıta garanti olarak çıkıyorsunuz zaten. Eğer o arıları da bir güzel kurursanız, o kendi balını kendi yapıyor, poleni kendi, kendi düzeni kendi kurduğu için kışı da başarılı bir şekilde geçiriyor arkadaşlar. Arı ölmüyor ve öbür sene o arı oğula gitme şansı yok. Gitmez de yani. Sizin bu sistemde yaptığınızda zaten bu sizin arılı kovanınız da sürekli altında yavru çektiğiniz için, genç nüfus çektiğiniz için 2, 4, 7, 9 sistemiyle kabartılmış petekler koyduğunuzda zaten o kovan oğula gitme şansı yok. İstediği kadar 80 bin nüfus olsun, 100 bin nüfus olsun, 150 bin nüfus olsa oğula gitmez. Çünkü niye? Siz sürekli alt katta anaya yer açmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, bu şekil verim var. Eğer flora yoksa da dahi balınızı bu şekil arttırabilirsiniz.
En son bu kovanda imha oluyor. Siz 3 tane bölmeyle yolunuza devam edeceksiniz. Eğer 10 arınız varsa 10 arıda bu sistemi yapsanız 30 tane arı yapıyor. Arı da almanıza gerek yok. Kendi ananızı kendi üretmiş olursunuz. Elinizde hazır paket varsa hazır paket ana arınızı verirsiniz. Eğer yoksa kendi böldüğünüz 5. günde kapalı yavruyu bozup iç tarafa yemliği koyup buraya da kuruma tahtasını koyduğunuzda o böldüğünüz kovan kışa 10 çıta olarak girecek. Allah'ın izniyle bahara çok güzel verimli bir ana, genç ana elde etmiş olunca elinizde genç bir kovan olmuş olur. İyi seyirler, herkese kolay gele.